İlginç Değişim'den merhabalar. Uyanış, Büyük Selçuklu Akli Film imzalı tarih ve kurgu türündeki televizyon dizisi. Her pazartesi ekranlara gelen Uyanış Büyük Selçuklu, oyuncu kadrosu ve karakterleri araştırılıyor. Biz de bu videomuzda Uyanış Büyük Selçuklu oyuncularının gerçek hallerini sıraladık. Ama bu videomuza geçmeden önce bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve bu videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. 1 numara Leyla Feray. Leyla Feray 1993 yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Üniversite eğitimini Koç Üniversitesi Medya ve Görsel Sanatlar bölümünde tamamlayan Feray, oyunculuk hayatına 2013 yılında yayınlanmaya başlayan Ben Onu Çok Sevdim adlı diziyle başladı. İşte Leyla Feray'ın dizideki hali ve gerçek hali. 2 numara Cemal Toktaş. Cemal Toktaş 14 Ocak 1983 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro bölümünden mezundur. Oyunculuk hayatına 2003 yılında yayınlanan Evlat dizisiyle adım atmıştır. Cemal Toktaş 1.76 boyunda, 74 kilo ve Oğlak burcudur. İşte Cemal Toktaş'ın dizideki hali ve gerçek hali. 3 numara Hatice Şendil. Hatice Şendil 2 Ağustos 1983 tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Annesi İstanbullu, babası Antalyalı olan Hatice Şendil Antalya'da büyüdü. 2001 yılında yapılan Miss Turkey yarışmasına katıldı ve 3. oldu. Ardından katıldığı Avrupa Güzellik Yarışması adlı yarışmada 4. oldu. 2008 yılında Kurtlar Vadisi Pusu dizisinde Ebru Alemdar rolünü oynadı. İşte Hatice Şendil'in dizideki hali ve gerçek hali. 4 numara Pınar Töre. Ünlü oyuncu Pınar Töre 1979 tarihinde İstanbul şehrinde doğmuştur. 41 yaşında olan Pınar Töre Oğlak burcudur. Pınar Töre oyuncu olarak tanınmaktadır. Bilinen bir ilişkisi yoktur ve bekardır. İşte Pınar Töre'nin dizideki hali ve gerçek hali.
5 numara İlker Kızmaz. İlker Kızmaz 9 Eylül 1975 yılında İzmir'de dünyaya geldi. Çocukluğunda torna tesviye, nakliye ve tezgahtarlık gibi işlerde bulundu. Liseden sonra çalışma hayatına atıldı. Çalışırken aynı zamanda yüksek öğrenimini bitirdi. Oyunculuğa İzmir'de özel tiyatrolarda başladı. 2004 yılında İstanbul'a geldi ve Ekol Drama Sanat Evi'nde oyunculuk eğitimi aldı. Bahçeşehir Üniversitesi'nde oyunculuk eğitimi gördü. İşte İlker Kızmaz'ın dizideki hali ve gerçek hali.
'Cause you got me holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it.
6 numara Buğra Gülsoy. 22 Şubat 1982 Ankara doğumlu olan Buğra Gülsoy, tiyatro, film ve dizi oyuncusu olup ilk orta ve lise eğitimini Ankara'da tamamlamıştır. Buğra Gülsoy ilk sahne deneyimini 13 yaşında yaşamıştır. Doğu Akdeniz Üniversitesi'nin mimarlık bölümünden 2004 yılında mezun olmuştur. İşte Buğra Gülsoy'un dizideki hali ve gerçek hali.
Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding.
7 numara Ali Gözüşirin. Ali Gözüşirin 27 Ocak 1995 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Aslen Trabzonludur. İstanbul Gelişim Üniversitesi Uluslararası İlişkiler ve Meseleler bölümünden mezun olmuştur. İlk oyunculuk deneyimini Ufak Tefek Cinayetler'in ikinci sezonunda Osman Sonant'ın canlandırdığı Kerim Adil Sağlam'ın gençliğini canlandırarak yaşayan Ali Gözüşirin, şimdilerde TRT1 ekranlarında yayınlanan Uyanış Büyük Selçuklu dizisinde Melik Tapar karakterine hayat vermektedir. Ali Gözüşirin 1.88 boyunda, 73 kilo ve Oğlak burcudur. İşte Ali Gözüşirin'in dizideki hali ve gerçek hali.
And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding.
8 numara Ekin Koç. Ekin Koç 21 Haziran 1992 yılında Antalya'nın Alanya ilçesinde dünyaya geldi. Turizmci Vehbi Koç ile bankacı Şefika Koç'un oğullarıdır. Babasının işi dolayısıyla ilk öğretimini farklı okullarda tamamladı. Oyuncu olarak ilk kez 2013 yılında Sana Bir Sır Vereceğim isimli dizide yer aldı. Lakin dizi düşük reytingler yüzünden yayından kaldırıldı. 2014 yılında Seyfi karakterini canlandırdığı Benim Adım Gültepe isimli dizide fazla uzun sürmedi. 2015'te başrolünü Neslihan Atagül ile paylaştığı Senden Bana Kalan filminde Özgür rolünü oynadı.
İşte Ekin Koç'un dizideki hali ve gerçek hali.
The zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied
9 numara Sevda Erginci. Son dönemlerin popüler isimlerinden Sevda Erginci 3 Ekim 1993 tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Annesi Makedonya göçmeni, babası ise Mardinli olan Sevda Erginci, 15 yaşında oyunculuk eğitimi almaya başlamıştır. Annesi ve babası 4 yaşındayken ayrılan oyuncu Ozan Güven'in keşfi olarak biliniyor. İşte Sevda Erginci'nin dizideki hali ve gerçek hali.
'Cause you got me holding.
10 numara Gürkan Uygun. Gürkan Uygun 27 Mayıs 1974 yılında İzmit Yarımca'da dünyaya gelmiştir. Tiyatro ile lise yıllarında tanışmış, 1990 senesinde amatör tiyatroya başlamıştır. Aile kökeni Gürcistan'a dayanan Gürkan Uygun aslen Orduludur. Lise yıllarında tiyatro yapmaya başlayan Gürkan Uygun, bu sevdası uğruna 1993 yılında İstanbul'a yerleşti. Dormen Tiyatrosu'nda eğitim alan Gürkan Uygun, İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro Bölümünden mezundur. İşte Gürkan Uygun'un dizideki hali ve gerçek hali. 11 numara Leyla Lidya Tuğutlu. Berlin'de doğdu. Türk bir babanın ve Alman bir annenin kızıdır. İlkokula Türkiye'de başladıktan sonra piyano dersleri almaya başladı. Konservatuarda yarı zamanlı olarak devam etti. 5 yıl müzik ve keman dersleri aldı. Bu süre içerisinde bir model ajansında çalıştı. Anadolu Lisesi mezunu olan Tuğutlu, üniversiteye başladığında konservatuarı bırakarak ilgi alanı olan manken ve fotomodelliğe başladı. Halen İstanbul Üniversitesi'nde Alman Dili ve Edebiyat öğrencisidir. Türkçe, İngilizce ve Almanca bilmektedir. İşte Leyla Lidya Tuğutlu'nun dizideki hali ve gerçek hali.
Got me holding, holding. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word.
12 numara Mehmet Özgür. Tiyatro, sinema ve dizi oyuncusu Mehmet Özgür, 30 Ağustos 1970 yılında Antalya Korkuteli'nde dünyaya gelmiştir. Liseyi Korkuteli'nde okuyan Mehmet Özgür, İstanbul Üniversitesi Tiyatro Bölümünden mezun oldu. İşte Mehmet Özgür'ün dizideki hali ve gerçek hali.
13 numara İsmail Ege Şaşmaz. İsmail Ege Şaşmaz 25 Kasım 1993 tarihinde Manisa'da dünyaya gelmiştir. Manisa Belediyesi Konservatuarı'nda oyunculuk eğitimi alan Şaşmaz, ilk oyunculuk deneyimini Manisa Belediyesi Liseler Arası Tiyatro Yarışması'nda Sınıfta Acil Servis isimli oyunla gerçekleştirmiştir. İşte İsmail Ege Şaşmaz'ın dizideki hali ve gerçek hali. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Sizi en çok kim şaşırttı? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Got me holding, holding. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied.